Afyonkarahisar ikinci Organize Sanayi Bölgesi'ne kavuşuyor bu arada ama bu organize sanayi bölgesi diğerlerinden biraz daha farklı olacak. Nedir farkı? Detaylar için A Haber muhabiri Ata Gündüz Kurşun konuyla bizleri bekliyor.
Türkiye'nin dört bir tarafı yeni yatırımlara kavuşmaya devam ediyor. O şehirlerden birisi de Afyonkarahisar kente ikinci organize sanayi bölgesi kurulacak. Ancak bu organize sanayi bölgesi diğerlerinden biraz farklı olacak. Peki nedir bunun farkı? Kıymetli konuğumuzla konuşacağız. Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüsnü Serteser konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Nedir bu ikinci organize sanayi bölgesinin ayrıntıları sizden dinliyorum.
Evet. Bu O S B bizim için çok önemli. Aslında bölgemiz için önemli. Tabii ki Türkiye'miz için de önemli. E, Merkez ikinci O S B diye adlandırılan Sinanpaşa ilçemizde yaklaşık merkeze otuz kilometre uzaklıkta. Ama en önemli özelliği e, bu bölgede olmasına rağmen Ankara'nın kuzeyinden güneyine bir çizgi çektiğimizde batısındaki tek altıncı bölge O S B olacak. Ama bir özelliği daha var ki sıfırdan yeşil O S B olarak yapacağımız bir yatırım. E, ciddi e, yatırımcı talebi var. E, hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Altyapı projeleri e, devam ediyor. Yakında iki kademesi kaldı. E, beş kademe bakanlıktan, Sanayi Bakanlığı'ndan gelip bakıyorlar. İki kademeyi daha bitirsek altyapı projeleri de onay durumuna gelecek. Ama en önemlisi e, geçtiğimiz on dokuz Ekim'de e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından e, acele kamulaştırma kararı imzalandı. Bu bizi çok hızlandıracak. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de yatırımlar hızla devam ediyor ve yatırımcılar bu O S B'lerde e, yer arıyorlar. E, böyle bir bölgede olması da onların e, iştahını kabartıyor. E, çünkü e, şöyle anlatabilirim ki iki milyon dört yüz bin metrekare bir alana kurulu e, bu O S B'miz.
Çok devasa bir alan.
Evet, e, bir milyon altı yüz bin metrekare yaklaşık sanayi parseli var. yetmiş iki parselden oluşuyor. E, şu ana kadar bir milyon altı yüz bin e, dağıtacağımız metrekare olmasına rağmen altı buçuk milyon metrekareyi talepler geçti. Tabii burada şuna dikkat edeceğiz. Bu kadar talep olunca e, ihracat odaklı, orta ve yüksek teknoloji odaklı e, yatırımlarda tahsislere e, verirken bunlara dikkat edeceğiz. Ama e, bu kadar talebin olması e, bizi mutlu ediyor.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
E, tüm emeği geçenlere bu konuda teşekkür etmek istiyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Valimize, milletvekillerimize e, ve e, O S B Yönetim Kurulumuza, müteşebbis heyetimize, tüm emeği geçenlere e, teşekkür ederim. İnşallah en kısa zamanda tahsislere başlamış olacağız. Size de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim. Evet, Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hüsnü Serteser konuğumuzdu. Kente kurulacak olan ikinci organize sanayi bölgesinin ayrıntılarını konuştuk diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.